Gavur burada mı? <laughs> ben, ben takip edemedim, hayır. <laughs> Ahan da gel. İnternetten çekmiş. El işte bak. <laughs> Siktir. <laughs> Hocam güldürüyor ama ya. <laughs> Lütfen. Come on Mırnıp. Come on. <laughs> Kardeşim yazar mısın chat'e? Kimsin lan sen falan. <laughs> Sabah eğlencemizi yaratan adam. Tanışma anında adını söylese teşekkür ederim. <laughs> Döner gider. Hayda. <laughs> Ah geldi benimki. Tamam gel. <laughs> Yani Türkiye'den kaçak. <laughs> Şerbet dökeceğim yalarım diyecek şimdi. Ne diyeceğim buna? <laughs> Oklar yazıyoruz. Yayıncılık öyle bir şey çünkü. Her sabah bunlar... <laughs> Düşünsene öyle olsa. Her vuruş yüz kuruş. <laughs> Her vuruş yüz kuruş. <laughs> İt köpeği went wrong. <laughs>